Yol yapıcı yaptım. Minecraft'ta yol yapıcı. Aa, geliyor bak bak. Yol yapıyor. <laughs> Çok komik ya. <laughs> Yol yapıyor bak. Yol yapıyor. <laughs> Gidiyor. Neyse, hadi gelin yapılışına geçelim. Evet, şimdi bunu yapmak için bu malzemelere ihtiyacınız var. Bu malzemelere ihtiyacınız var. İlk önce bir destek blok koyup buraya bir tane bundan koyuyorsunuz. Yok yok, yanlış yaptım. Bundan koyuyorsunuz. Sonra bundan geliyorsunuz, gözlemci yani. Balçık koyuyorsunuz buraya. Sonra tekrar geliyorsunuz. Bir de buraya bunu koyuyorsunuz. Sonra bir de buraya böyle bunda gözlemci koyuyorsunuz. Bir de bunu böyle koyuyorsunuz. Böyle bir görüntü çıkıyor. Bu normal böyle sonsuza giden bir şey zaten. Biliyoruz hepimiz. Şimdi buna bir şey lazım. Bir alan yapacağız bak. Bunu böyle yapıyoruz. Sonra buraya bir tane bundan koyuyoruz. Bunu buraya koymuyoruz, bekle. Buraya koyuyoruz. Sonra buraya bir tane bundan koyuyoruz. Sonra buraya, sonra bu komut bloklu vagon lazım size. Bunu almak için de bir dakika. Sohbet ayarları göster. Tamam. Yapmak için, bunu almak için give, bunu göstereyim. Give isminiz Command boşluk Command block minecart komut bloğu vagonlu komut bloğu. Sonra bunu yazıyorsunuz. Bu size bir tane bundan veriyor. Sonra siz alıyorsunuz bunu. Buraya koyuyorsunuz. Sonra bu buradan şey olacak. Buraya geliyorsunuz. Bu pistonu da buraya koyuyorsunuz. Sonra buna itiyorsunuz. Pistonu kırıyorsunuz. Burayı da kırıyorsunuz. Şimdi gelelim komutuna. Komut için şöyle set block bu. Sonra Buna basıyoruz. Sonra geliyoruz. Eksi 3 yapıyoruz. Sonra tekrar bu alttakine basıyoruz. Ve buraya istediğiniz bloğu yazıyorsunuz. Stone mesela. Taş. Ben böyle yaptım. Ya da şey. Neydi onun ismi? O neydi onun ismi? Beton. Aa. Ha, John bu işte. Mesela John RT. Sonra buraya istediğiniz rengi seçin. Sonra buna bitti diyorsun. Ha bak buraya buradan koydu ya. Hatta şunu gide git lan. Sonra buna geliyorsun. Bir tane böyle yapıyorsun. Bir tane Allah yanlış tarafa gidiyor. Dur. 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 Allah'ım. Bir yanlışlık oldu. Bu taraftan neyse bu tarafa gitsin. Böyle gidiyor işte. Çık lan. Böyle gidiyor. Arkasından da böyle şey bırakıyor. Ne güzel değil mi? De isterseniz şuraya durun. Siz de isterseniz şuraya kaynayın. <laughs> Böyle yol çıkarıyor işte. Böyle. Birazcık chat kirleniyor. Ama olsun. Böyle yol çıkarıyor işte. Birazcık karanlık gözüküyor kesin. Bakın yol çıkarıyor. <laughs> Neyse. Görüşürüz. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.